Evet, fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Eksi 4 ve 3 aralığında reel sayılara tanımlı bir fonksiyonmuş. Buna göre 3 öncülden hangilerinin doğru olup olmadığını araştıralım arkadaşlar. Fx'in minimum değeri, yani en dipteki değerini 2'ymiş. Bakalım arkadaşlar, en dipteki değerim 2 noktası ama bu 2 0 noktası. Maksimum ve minimum değerleri y değerine göre belirlenirdi. Burada en dipteki noktamda y değerim kaç? 0. Bu yüzden birinci öncülüm doğru değildir. Eksi 4 ve 0 aralığında eksi 4'ten 0'a kadar geliyorum arkadaşlar. Şöyle rengimizi değiştirelim. Eksi 4'ten 0'a kadar ilerledim. 0 noktası, x'in 0 olduğu nokta burası. Fx artandır diyor. Arkadaşlar şimdi eksi 4'ten eksi 3'e kadar ilerlerken tamam, burası artan. Yukarıya çıkıyorum çünkü. Eksi 3'ten 0'a kadar gelirken burası nedir? Azalan. Kesinlikle artandır diyebiliyor muyum? Hayır. Belli bir kısmı artan, belli bir kısmı azalan. 0'dan 2 arası pozitif değerlidir diyor. 0 ve 2 aralığı pozitif değerlidir. Şimdi diyorum ki x'in 0 olduğu nokta burası. X'in 2 olduğu nokta burası. Grafiğim yukarıda x ekseninin üstünde kalmış. Bu durumda bu ifade kesinlikle nedir? Doğrudur. Yalnız 3.